Evet arkadaşlar, size E-Devlet üzerinden sertifika almayı göstereceğim. Bunun için arıcılık konusunda açılan bir sertifikanın girişini birlikte yapacağız ve nasıl eğitimi başlatılacağı hakkında size bilgiler vereceğim. Öncelikle adres çubuğuna e yaygın nokta meb nokta gov nokta tr yazıyoruz ve gelen ekrana E-Devlet girişinden giriş yapıyoruz. T C kimlik numaramızı yazdıktan sonra şifremizi giriyoruz ve yine gelen kısımda başvurular, kurs kayıt işlemleri, uzaktan eğitim kursları ve kurs adı kısmına arıcılık yazdıktan sonra gelen uzaktan eğitim eş zamansız arıcılık kursuna kaydımızı yapıyoruz. Burada sekmeyi tıkladıktan sonra kaydet diyoruz. Tabii ben daha önce yapmış olduğumdan bana böyle bir uyarı geldi. Bazı kişilerin bilgileri de E-Devlet'e kayıtlı olmadığından onları halk eğitime yönlendirmektedir. Bu tür durumlarda en yakın Halk Eğitim Müdürlüğü'ne giderek kursa başvuru yaptığınızı ve oraya yönlendirdiğinizi söylemeniz halinde onlar kayıt işlemlerinizi gerçekleştireceklerdir. İlk aşaması bu şekilde olan sertifikanın ikinci aşaması ise hemba nokta gov nokta tr'ye giriştir. Yine E-Devlet girişiyle girişimizi sağlıyoruz. Girişimizi sağladıktan sonra Hemba'da açılan pencerede katıldığım eğitimlere tıklanır ve burada tabi bende birkaç tane var. Arıcılık konusundan başladıktan sonra eğitime katıl dersiniz. Burada ilk etapta çalışanların iş sağlığı ve güvenliği slaytı, ardından arıcılık için hazırlık ve arı bakımı slaytlarını gördükten sonra sınav kısmına geçeceksiniz ve eğitim tamamlanmış olacaktır. Sınavda en az elli puan almanızla sertifikanız E-Devletinizde görünmeye başlayacaktır. E-Devlet'e girişte M E B sertifika dediğinizde ilk gelen kısma tıklarsınız ve orada Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylanmış sertifikanızı görüntülemeye başlarsınız. Bu sadece arıcılık için değil, e-yaygında açtığımız uzaktan bütün eğitimler için geçerli, geçerlidir. Umarım işlerinize yarayacaktır. Hoşça kalın.